Merhaba arkadaşlar, bugün size e, İngilizcesi water bomb denilen, e, Türkçesine çevirdiğimizde su bombası adını alan bir şey yapacağım. Ama su bombası değil, gerçekte bu bir balon yani. Kağıttan size balon yapacağım. Tek üflemeyle şişirilebilen bir balon. Küçük kağıt yapacağım için tek üf- üflemeyle olacak. Evet, izleyin. Veya izlerken yapın herhangi. İlk önce kağıdımızı alıyoruz ve üçgen olacak şekilde katlıyoruz. Üçgenimizi yaptık. Açıp tam tersi bir şekilde üçgen yapıyoruz. Sonra açıp kare yapıyoruz. Kare yaptıktan sonra burada çizgiler belirecek. Şu an yaptığımız için burada çizgi, çizgiler belirecek. Bir burada, bir de burada. Şu baştan bastırın. Bakın o çizgiler de şu an ortaya çıktı. Biri ortaya çıktı. Burayı düzeltelim. Buradan bastırın. Ve şöyle bir şekilde ortaya olsun. Bakın. Dikkatli izleyin çünkü yapması zor olabilir. Sonra bu şekilde birincisi oldu. Şimdi ikinci, ikinci köşeye geçiyoruz. Bakın yeni bir çizgi oluşacak. O iki tane üçgen yaptığımız şekillerin çizgisi. Bu işimizi kolaylaştırır. Böyle bir şekil olacak. Bakın. Bu böyle. Sonra bir kenarını alıp bu şekilde bastırıyoruz. Bakın. Bu şekilde. Ucu başa değecek kadar. Sonra öbür kenarını da aynı şeyi yapıyoruz. Yine ucu değecek kadar. Sonra döndürün. Ters tarafında da aynı şeyi uygulayacağız. Sonra bu şey çıkacak ortaya. Gördünüz mü? Evet. Şimdi alıyoruz ve buradan bu şekilde katlıyoruz. Bakın. Görüyor musunuz? Affedersiniz. Işığı ayarlayacağım. Şuranın ışığını ayarlayacağım şimdi. Evet.
Ve öbür kenara da aynı şeyi uyguluyoruz. Ve yine, yine aynı şekilde ters tarafına da aynı şeyi uyguluyoruz. Her iki köşeye de. Ve sonra şu yukarıda şeyler olacak. İki tane çıkıntı olacak. Bakın öbür kenarda çıkıntı olmaz. Ama bu kenarda çıkıntılar olacak. Görüyor musunuz? Şimdi bu bastırdığınız köşeleri içine açın. Bakın görüyor musunuz? İçi. Ve içine bu çıkıntıları sokun. Ve bastırın. Düzleşsin. Yine her dört tarafı aynı şeyi uygulayın. O çıkıntılı, çıkıntıları her dört tarafa aynı şekilde uygulayın. Bakın üstte bir açıklık olmayacak ama alta baktığınızda bir açıklık olması lazım. Bakın. Olması lazım değil, zaten olacak. Ve o yerden affedersiniz. Bu şekilde üfleyin. Bakın. Bunu ister top olarak kullanın, ister de arkadaşlarınıza hava atmak için hani bakın ben kağıttan balon yaptım gibi şeyler. Bakın bir daha sizin için tekrarlıyorum. Veya bunun A dört kağıttan daha büyüğünü yapıp camdan fırlatabilirsiniz. Güzel oluyor gerçekten. Denedim. Ve çok güzel oluyor. Şlaps diye ses çıkıyor. Gerçekten güzel. İyi günler. Beni, izledi beni izlediğiniz için gerçekten size çok teşekkür ederim. İyi günler.